Dondurmalı sandviç. Malzemeler: bir yumurta, yüz on gram margarin, üç bölü dört su bardak toz şeker, üç bölü dört su bardak damla çikolata, bir su bardak un, yarım çay bardak kakao, bir çay kaşık karbonat, bir çimdik tuz. Hazırlanışı: yüz on gram margarin ile toz şekeri mikserle çırpın. Daha sonra yumurta ekleyip tekrar çırpın. Üzerine un, kakao, karbonat, tuz ve damla çikolata ilave edip karıştırın. Kurabiye hamurunu yaklaşık on beş dakika buzdolabında bekletin. Daha sonra önceden ısıtılmış olan yüz yetmiş derecelik fırında pişirin. Pişen kurabiyelerin arasına çilek ve dondurma koyu kurabiye ile kapatıp servis edin.